Ben bakarım.
Oğlum dur yavaş. Kim o de?
Sedef abla gelmiş.
Sedef, hoş geldin. Hayır olsun bu saatte.
Hoş buldum. Senin için kirazlı cheesecake yaptım da teşekkür babında.
Kirazlı cheesecake.
Ha, sevmez misin yoksa?
Ha yok, severim, severim de sen herkese böyle ismiyle müsemma tatlı yapıyorsan yandım vallahi.
Herkese değil canım, sana özel. Ama sevmediysen başka bir şey yapar getiririm.
Ay sevmem mi hiç? Eline sağlık. Tatlı deyince akan sular durur. İyi de sen bu kış ayında nereden buldun kirazı?
Abla biz yeni nesiliz, biz bulmak istedik mi buluruz.
Ha, eline sağlık. Koy bakalım, görelim marifetini. Yeni nesil.
Görelim.
Kızım koş, çatal kaşık getir. Eline sağlık, çok güzel görünüyor.
Ya.
<gasps> Oğlum kızım yavaş yiyin biraz, boğulacaksınız.
Çok güzeldi teyze.
Tamam bize de ayırın azıcık. Ay çok sevdiler galiba Sedef. Vallahi sen sınavı geçtin ha. Bu canavarlar böyle her şeyi kolay kolay beğenmezler. Bir tane yemek yap, 10 tane bahane.
Açıkçası benim de ilk denememdi. Yani ilk sayılır.
Eline sağlık. Annen de yapar mıydı böyle tatlılar?
Yapardı. Hem de nasıl tatlılar.
Adı Zahide'ydi değil mi? Allah rahmet eylesin.
Sağ ol.
Sedef, Badegül kim?
Minibüs. Sefer abinin minibüsü.
Ya onu biliyorum. Yani nereden geliyor?
Ha şey o Sefer abinin atı. Yani atıymış. Küçükken bir atı varmış. Badegül'müş adı. Çok bağlılarmış birbirlerine. Sonra at ölmüş. Yıllar sonra minibüsü olunca da adını Badegül koymuş.
Vefa yani. Arkasında böyle bir hikaye olacağını hiç tahmin etmemiştim.
Sefer abi öyledir.
Yavaş yiyin oğlum, boğulacaksınız kızım.
Sen neden hiç evlenmedin abla? Yani karşına kimse çıkmadı mı?
Çıktı. Yani doğru kişi çıkmadı. Yani işte.
Gençken insan aşkı ucuza satıyor. Gönül çok kıymetli. Aşk, sevgi, sevmek, sevilmek bunlar çok kıymetli. Ben bir tatlı söze sattım onu. Gençtim. Başımda Kavak Yelleri. Öyle iki artistik bakışa, bir kara kaşa, yana taranmış saça. İki tatlı söze. İçimde ne hayaller ne hayaller büyüttüm. Ama sonra anladım hepsinin yalan olduğunu. Sonra anladım. Hepsini içimde duygu duygu ben büyütmüşüm. Aşk, aşk boşluklarla doludur. İnsan gençken o boşlukları kendisi doldurur. Çünkü aşık olmak ister, sevmek ister. Ama hep kandırır kendini. Kanar yani.
Peki sonra? Sonra ne olur? Sonra tekrar aşık olabilir mi insan?
Sonra ya olur ya olmaz. Yani olabilir de olmayabilir de. Ama eğer olursa gerçek aşkı bulur. Ama bu defa da çok geç kalır. Yani geç olur. Önceleri görünüşe bakar insan. Boya posa bakar. Kara kaşa kara göze bakar. Ama sonra anlar asıl önemli olanın ruh olduğunu. Asıl güzelliğin dışta değil içte olduğunu anlar. Ama genelde yine geç kalır.
Yaşadın yani. Sonradan da yaşadın bu duyguları.
Yaşadım tabii. Ama benim en büyük aşkım bu canavarlar. Bak şunların tatlılığına bak. Bak nasıl da yiyorlar. Boğulacaklar. Ay kolum kolum. Bak boğulacaklar. Bak boğulacaklar. Şunlara bak ablası bak. Tamam yeter artık daha. Bakayım bitti mi boyama? Ödevler bitti mi? Bakayım.
Selamünaleyküm kardeş.
Aleykümselam, hoş geldin.
Bitti mi mesai?
Bitti bugün de şükür ya. Ben Rıfat'ın hanımını soracaktım sana. Nasıl oldu daha iyi şüküre. Ben gidip gelemedim işlerden dolayı. Uğrayayım dedim. Kahve aksamasın dedi.
Vallahi iyi kardeş ya. Daha önceden de olmuştu böyle bir şey. Enfeksiyon mu varmış, ne varmış? Ama doktor iyi olacak demiş.
Ha, iyi şükür sevindim. Allah sağlık sıhhat versin herkese.
Amin kardeşim, amin. Sen ne yaptın? Kardeşle barışmışsınız.
He, barıştık vallahi ya. İyi oldu çok şükür. Yalnız var ya insanın kardeşi gibi yok be. Hele bir de benim gibi böyle kimin kimsen yoksa. Sefer be. Düşünüyorum da vaktiyle ne çok şey ıskalamışız şu hayatta. Artık bu saatten sonra doğru düzgün yaşarsak bir şeyleri telafi etmiş oluruz işte.
İnşallah kardeş. Behçet iyi çocuk, sen de öyle. Birbirinize kol kanat olursunuz ha. Ama yalnız diye düşünmeyin, biz de varız ona göre.
Biliyorum kardeşim. İyi ki varsınız.
Siz de. Burada telafi dedin. Hayatta hepimiz o kadar çok şey ıskalıyoruz ki kardeşim. Bazen telafisi bile olmuyor. Neyse hadi iyi akşamlar. İyi akşamlar.